Arkadaşlar selamun aleyküm. Dünyanın bak neler olmuş dedirten gelişmeleriyle birlikteyiz. Haber başlıkları video açıklamasında. TÜRKİYE korkusu Yunanistan ve Fransa'yı anlaşmaya zorladı. İngiltere'de yayınlanan The Economist haftalık dergisi, Fransa ile Yunanistan arasında imzalanan işbirliği anlaşmasını gündeme aldı. Türkiye'yi Ege ve Doğu Akdeniz'de sarsılmaz bir bölgesel güç olarak tanıtan İngiliz dergisi, Türkiye'nin savunma sanayinde attığı adımlara dikkat çekti. Analiz yazısında Türkiye'nin yeni konumunun çok güçlü olduğu ifade edilirken, İngiliz dergisi Yunanistan ve Fransa'nın Türkiye karşısında yaşadıkları korku nedeniyle işbirliğine gittiklerini yazdı. Yunanistan'ın bölgesel kaygılarının Avrupa'ya yayıldığı ifade edilen yazıda, Türkiye'nin tartışmasız bir bölgesel güç haline gelmesinin Avrupa'yı tedirgin ettiği belirtildi. The Economist'in analiz yazısına tepki gösteren Yunan basını, Johnson hükümetinin Fransa'yı yaralayan AUKUS anlaşmasına imza attığı bir dönemde İngiliz basınının bu yazısı manidar yorumunda bulundu. Yunanistan ve Fransa Salı günü taraflardan birinin saldırıya uğraması halinde diğerinin yardım etmesini öngören savunmaya yönelik bir işbirliği anlaşması imzalamıştı. Anlaşmanın imzalandığı Paris'te düzenlenen ortak basın açıklamasında Yunanistan'ın Fransa'dan üç Belharra tipi fırkateyn almaya karar verdiği de bildirilmişti. TÜRKİYE'Yİ hedef alan Macron'a Cezayir'den okkalı cevap. İç siyasette ve Afrika'da gün geçtikçe kan kaybeden Fransa Cumhurbaşkanı Macron, Türkiye'yi Cezayir üzerinden hedef aldı. Cezayir tarihi Türk etkisiyle tamamen yeniden yazıldı ve gerçeklere dayanmıyor, Fransa'ya yönelik nefrete dayanıyor diyen Macron, Türkiye'yi ve Türkleri dezenformasyon ve propaganda yapmakla suçladı. Suçlamalarını sürdüren Macron, Türklerin daha önce Cezayir'de oynadıkları rolü ve hakimiyetlerini unutturma kabiliyetlerine hayranım. Sadece bizim sömürgeci olduğumuzu söylüyorlar ve Cezayirliler buna inanıyor. Fransız sömürgeciliğinden önce bir Cezayir devleti var mıydı? Asıl soru bu ifadelerini kullandı. Macron'un açıklamaları üzerine Cezayir, Paris Büyükelçisini geri çağırdı ve Macron'un ülkeye yönelik yaptığı açıklamaları kınadı. Cezayir Cumhurbaşkanlığından yapılan ve devlet televizyonunda yayınlanan yazılı açıklamada, Macron'un açıklamaları bin sekiz yüz otuz bin dokuz yüz altmış iki yılları arasında Fransız sömürgeciliğine karşı yiğit bir direnişle kendilerini feda eden beş milyon altı yüz otuz bin şehidin anısına kabul edilemez bir hakarettir ifadesine yer verildi. Açıklamada Macron'un ülkeye yönelik açıklamaları kınandı. Fransa'nın işlediği sayısız sömürge suçunun Cezayir halkına karşı yapılmış bir soykırım olduğu belirtilen açıklamada, Macron'a atfedilen açıklamaların resmi olarak yalanlanmadığına dikkat çekildi. Cezayir'in iç işlerine müdahale edilmesini kesinlikle reddettiği aktarılan açıklamada, Cumhurbaşkanı Abdülmecit Tebbun'un Cezayir'in Paris Büyükelçisi Muhammed Anter Davud'u istişare için derhal ülkeye çağırdığı kaydedildi.
Öte yandan Cezayir donanması geçtiğimiz hafta ülkenin karasularının hemen dışında bir İsrail denizaltısı tespit etti. Yerel kaynakların aktardığı bilgilere göre Dolphin tipi bir İsrail denizaltısı bölgede eğitim amaçlı bir seyir füzesi testi gerçekleştirmek istedi. Ancak denizaltının Cezayir donanmasınca tespit edilmesi üzerine Cezayir'e ait iki denizaltı bölgeye giderek İsrail denizaltısını uzaklaştırdı. Olayın yirmi dokuz otuz Eylül tarihlerinde Cezayir bölgede bir donanma tatbikatı düzenlediği sırada meydana geldiği ifade edildi. İran'ı çıldırtan tuvalet ibrikli protesto. Türkiye'nin Azerbaycan'la yakınlaşmasından ve Karabağ'ın işgalinden kurtarılmasından rahatsız olan İran'ın Azeri sınırındaki tatbikatı gerginliği tırmandırmaya devam ediyor. Cumhurbaşkanı Aliyev'in yasa dışı İran tırlarını kontrol emri vermesi ve sonrasında İran'ın sınırda Hayber Fetihleri adıyla süresiz belirsiz büyük bir tatbikata başlaması ilişkileri daha da gerdi. Aliyev'in buna kimse söz söylemez fakat bunu bir zaman kesintide analiz ettiğimizde bunun hiçbir zaman olmadığını görüyoruz. Neden şimdi ve neden bizim sınırımızda? Bu soruları ben değil Azerbaycan toplumu soruyor diyerek İran'ın tatbikatına tepki göstermesinin yankıları sürerken iki gün önce gece yarısı bazı Azerbaycanlıların Bakü'deki İran Büyükelçiliği'nin önüne İran bayrağının renklerini temsil eden üç adet tuvalet ibriği bırakması ilişkileri iyice gerdi. Tuvalet ibriği İran protestosuna Tahran yönetimi sert tepki gösterip elçiliğe saldırıyı gerçekleştirenlerin cezalandırılmasını talep etti. İran'ın Azerbaycan Büyükelçisi Seyyid Abbas Musevi, Bakü'deki Büyükelçiliğine yapılan saldırıyı İslam Cumhuriyeti'nin güçlü protestosunu dile getirerek Tahran'ın bir sonuç alınana kadar davayı ciddiyetle sürdüreceğini söyledi. Musevi, önceki gece Büyükelçiliğe yapılan saldırı ve İran'ın resmi kanallar aracılığıyla yaptığı protestonun ardından Azerbaycan Diplomatik Polisi ve İçişleri Bakanlığı'nın konuyla ilgili olarak dört kişiyi teşhis ettiğini, tutukladığını ve sorguya çektiğini söyledi. İran Savunma Bakanı Tuğgeneral Reza Aştiyani ise haddini aşıp açık tehdit savurdu. Aştiyani, İran'ın herhangi bir irrasyonel harekette bulunurlarsa düşmanlara ezici bir yanıt vereceğini söyleyerek, İran ulusunun düşmanları herhangi bir mantıksız ve bilgisiz eylemde kesinlikle ezici bir yanıt alacak ve ağır bir bedele mal olacak, dedi. Yunan basını, Azerbaycan toprakları Türkiye'ye bağlanabilir. Yunan basını Azerbaycan topraklarının tıpkı Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti modelinde olduğu gibi Türkiye'ye bağlanabileceğini iddia etti. Azerbaycan'dan Türk eyaleti diye bahsedilen haberde şu ifadeler yer aldı. Azerbaycan'ın Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti örneğinde olduğu gibi bir Türk eyaletine dönüştürülmesi beklentileri giderek daha belirgin hale geliyor. Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Mustafa Şentop yirmi sekiz Temmuz'da Azerbaycan'ın Gence kentinde düzenlediği basın toplantısında Ankara ile Bakü arasında ekonomik işbirliğinin genişletilmesi ve ortak bir Türk ordusu kurulması konularının gündeme alınması gerektiğini söyledi. Bu arada önde gelen batılı analistler bu tür girişimlerin Türkiye'nin Bakü'ye artan sayıdaki üst düzey ziyaretleriyle birleştiğinde Azerbaycan Siyaset Kurumu'nun ve Cumhurbaşkanı İlham Aliyev'in artan bağımlılığını doğruladığına inanıyorlar. Bu bağlamda Azerbaycan'ın uluslararası ilişkilerde bağımsız bir devlet olarak rolünü koruyacak mı yoksa Türkiye'ye mi bağlı olacak sorusu gündeme geldi. Uzun vadede Türkiye, Azerbaycan topraklarında kendi askeri üssünü kurabilir ve bu da Rusya'dan kaçınılmaz olarak sert bir tepki alacaktır. Sonuç olarak Azerbaycan'ın bir Türk vilayeti haline gelen Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin bir benzerine dönüşme ihtimali giderek netleşiyor. Mete Gazoz'un ismi verilmişti. Yeni yerli füze on ikiden vuracak. Savunma Sanayi Başkanı İsmail Demir, Roketsan tarafından geliştirilen ve testleri süren lazer güdümlü füze sisteminin güvenlik güçlerine sahada önemli avantaj sağlayacağını ve hedefi on ikiden vuracağını açıkladı. İsmail Demir yaptığı açıklamada savunma sanayinin güvenlik güçlerinin sahadaki her türlü ihtiyacına yerli ve milli çözümler geliştirmeye devam ettiğini bildirdi. Demir, Roketsan tarafından geliştirilen ve testleri süren Mete de bu projelerden biri. Tek personel tarafından bomba atarla ateşlenebilecek Mete, hafifliği ve küçük boyutuyla mini insansız hava araçları, insansız kara araçları ve insansız deniz araçlarına entegre edilebilecek şekilde tasarlandı. Güvenlik güçlerimize sahada önemli avantaj sağlayacak Mete füzemiz, olimpiyat şampiyonu okçumuz Mete Gazoz gibi hedefi on ikiden vuracak dedi. Roketsan tarafından geliştirilen lazer güdümlü mini füze sistemine iki bin yirmi Tokyo Olimpiyat Oyunlarında şampiyon olarak Türkiye'ye tarihinde okçulukta ilk madalyasını kazandıran milli sporcu Mete Gazoz'un ismi verilmişti. Rus basınından şok iddia. İran, Azerbaycan'a karşı askerlerini Ermenistan'a konuşlandıracak. Rus basını İran ordusunun Azerbaycan'a karşı Ermenistan'ın güneyinde konuşlanacağını iddia etti. Habere göre İran ve Ermenistan'daki kaynaklar, Tahran ve Erivan'ın komşu Ermenistan topraklarında İran ordusunun büyük birliklerinin konuşlandırılması konusunda bir anlaşmaya vardıklarını bildiriyor. Bu, Ermenistan'ın Suriye'den sonra İran askeri güçlerinin resmi olarak bulunacağı ikinci ülke olacağı anlamına geliyor ve bu aynı zamanda Tahran'a sadece Azerbaycan'a değil, aynı zamanda İsrail topraklarına saldırdığı söylenen İsrail'e karşı da önemli fırsatlar sunuyor. Bu konuda ne Erivan'dan ne de Tahran'dan resmi bir açıklama gelmedi. Ancak bu devletlerin her ikisi de İran ordusunun Ermenistan topraklarına devredilmesiyle ilgileniyor. Çünkü bu, ülkeyi Türkiye ve Azerbaycan'dan korumayı garanti edecek ve İran'a sınırlarına yakın durumu dikkatli bir şekilde kontrol etme fırsatı verecek. Uzmanlar, İran ordusunun daha önce ikinci bir Rus askeri üssünün yerleştirilmesinin planlandığı Suyunik bölgesinde konuşlandırılabileceğine işaret ediyor. Böylece Azerbaycan'ın topraklarını Nahçıvan'a bağlamayı planladığı bir koridorun oluşturulması engellenmek isteniyor.